Herkese merhaba. Bugün altıncı sınıflarla dördüncü üniteyi işleyeceğiz. Ünitemizin adı madde ve ısı. Ee, ünitemizin birinci bölümü de maddenin tanecikli yapısı. Öncelikle maddeyi tanımlayarak başlayalım. Kütlesi ve hacmi olan her şey maddedir. Eğer bir varlığın mevcut bir kütlesi varsa ve uzayda bir yer kaplıyorsa, yani hacmi varsa, o zaman o şeye madde diyebiliriz. Tüm maddeler gözle görülmeyecek kadar küçük yapılardan oluşur ve bu yapılara maddenin taneciği denir. Bir maddeyi oluşturan tanecikler o maddenin özelliğini gösterirler. Maddelerin birbirinden farklı olmasının nedeni de bu maddeleri oluşturan taneciklerin birbirinden farklı olmasıdır. Mesela demir ve bakır birbirinden farklı iki madde. Demirin tanecikleri bakırın taneciklerinden farklı. Demir ve bakırı iki farklı, iki ayrı madde yapan taneciklerinin farklı olması arkadaşlar esasında. Bütün maddelerin tanecikleri arasında boşluklar bulunur. Bakın buna dikkat. Bütün maddelerin tanecikleri arasında boşluklar bulunur. Yani tüm maddeler boşluklu, boşluklu yapıdadır diyebiliriz. Bu boşlukların miktarı katı, sıvı ya da gaz hallerinde farklılık gösterebilir. Maddelerin tanecikleri temelde üç farklı hareket yapabilirler. Bu hareket türleri titreşim hareketi, dönme hareketi ve öteleme hareketi olarak adlandırılabilir. Şimdi gelin bu hareket türlerine biraz daha yakından bakalım çocuklar. Titreşim hareketi dediğimizde ne anlamalıyız? Titreşim hareketinde tanecikler bulundukları yerde sağa sola, öne arkaya, aşağı yukarı yaptıkları bir harekettir. Maddenin katı, sıvı ve gaz tüm halleri titreşim hareketi yapabilirler. Dönme hareketi dediğimizde de şunu anlayacağız. Tanecikler kendi eksenleri etrafında hareket ediyorlar. Tanecikleri dönme hareketi yapan maddeler akışkan özelliğe sahiptir. Çünkü bu tanecikler bu şekilde dönerek birbiri üzerinden kayarak akışkanlık özelliği kazandırırlar maddeye. Kimler akışkandır? Sıvı ve gazlar. Dolayısıyla dönme hareketini sıvı ve gazlar yapabilir. Dikkat edelim, katılar dönme hareketi yapamıyormuş. Öteleme hareketi diğer adıyla yer değiştirme. Taneciklerin bulundukları yerden ayrılıp başka bir yere doğru hareket ederek yer değiştirmesi. İşte mesela gaz taneciklerinin birbirine çarpıp uzaklaşması gibi. Öteleme hareketi yapabilmelerinin nedeni taneciklerin arasındaki boşluk. Sıvı ve gaz taneciklerinde bu yer değiştirme hareketlerini yapabilecek kadar boşluk olduğu için bunlar öteleme hareketi yapabilirler. Toparlayacak olursak titreşim hareketini hem katı hem sıvı hem gazlar yapacak.
Dönme hareketini sıvı ve gazlarda görüyoruz. Öteleme hareketinde yine sıvı ve gazlarda görüyoruz. Başka bir deyişle katı tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar diyebiliriz. Maddenin üç fiziksel hali için tanecik özelliklerini ve bu maddelerin katı, sıvı, gaz hallerinin genel özelliklerini daha detaylı bir şekilde ele alalım. Katılarda tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar az. Bakın buraya dikkat edin cümleye. Bütün maddelerde tanecikler boşluklu yapıdadır dedik az önce. Yani katılarda da tanecikler arasında boşluk vardır. Fakat o kadar miniktik, miniktir ki yok denecek kadar azdır diye tanımlayabiliriz. Katılar çok çok az sıkıştırılabilir. Ölçülebilir bir sıkışmaları olmaz. Dolayısıyla sıkıştırılamaz kabul edilirler. Katı tanecikleri sadece titreşim hareketi yapıyorlardı. Katıların belirli bir şekli ve belirli bir sabit bir hacmi vardır diyebiliriz. Sıvılara geldiğimizde ise tanecikleri arasındaki boşluk katılardan daha fazla. Yani katılara oranla sıvı tanecikleri biraz daha birbirinden uzak duruyorlar diyebiliriz. Sıvılar da yine katılar gibi sıkıştırılamaz kabul edilir. Bakın tekrar açıklayayım. Kabul edilir diyoruz. Yani sıkıştırılamaz asla demiyoruz. Sıkıştırılabilir ama bu çok minik bir sıkışma olduğu için sıkıştırılamaz olarak kabul edilir. Sıvı tanecikleri titreşim hareketi yaparlar, dönme hareketi yaparlar ve öteleme hareketi yaparlar. Sıvıların belirli bir şekli yoktur. İçine konuldukları kabın doldurdukları kısmının şekline sahip olurlar. Ama belirli sabit bir hacimleri vardır. Mesela şöyle düşünelim. Elimizde bir bardak su var. Uzayda kapladığı yer o bir bardağın içinin hacmi kadar. Bu bir bardak suyu hangi kaba koyarsanız koyun, kabın şekline göre şekli değişebilir ama hacim olarak yine hepsindeki de bir bardak hacminde sudur. Gazlara geldiğimizde ise tanecikler arasındaki boşluğun sıvı ve katılara göre çok daha fazla olduğunu görüyoruz çocuklar. Ve gazlar bu büyük boşlukları nedeniyle gözle görülebilir ölçüde, ölçülebilir ölçüde sıkıştırılabilirler. Gaz tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlar. Gazların belirli bir şekli ve belirli bir hacimleri yoktur. Belirli bir şekilleri yoktur çünkü gazlar davranış olarak içine konuldukları kapalı kabın tüm yüzeyine kaplayıp yayılıp tüm e, boşluklarını dolduracak şekilde davranırlar. Dolayısıyla bir miktar gazı bir kapalı kabın içine koyduğunuzda o gazın hacmiyle kabın hacmi aynı kabul edilir. Belirli bir hacmi ve şekli olmamasının nedeni bu. Konulduğu kabın tamamını dolduruyorlar.
Evet, maddenin tanecikleri arasında boşluklar bulunur demiştik. Şimdi buna bir örnek. Bir miktar suyun içine şeker atıp bir süre beklediğimizde ya da karıştırdığımızda şekerin gözden kaybolduğunu fark etmişsinizdir. Bu durum şeker taneciklerinin su taneciklerinin arasına girmesiyle açıklanır. Ve bu sırada da su seviyesi belirgin bir yükselme göstermez. Bu olay bile tek başına bize su tanecikleri arasında da boşluk olduğunu, dolayısıyla maddelerin tanecikleri arasında boşluklar olduğunu gösterir. Elimize döktüğümüz bir miktar kolonyanın ya da sıktığımız bir parfümün, işte mutfakta pişen yemeklerin kokusunun tüm oda içine yayılması da kokuyu oluşturan gaz taneciklerinin yayılması ile açıklanır. Yangın söndürücülerde, deodorantlarda, mutfak tüplerinde, arabaların hava yastıklarında ve benzeri birçok araç gereçte gazların sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanılmıştır. Maddelerin ısı alarak ya da ısı vererek bir halden başka bir hale geçmesine de hal değişimi diyorduk. beşinci sınıfta hal değişiminden biraz bahsetmiştik size. Madde doğada üç temel halde bulunur: katı, sıvı ve gaz. Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime deriz. Sıvı bir maddenin ısı alarak gaz hale geçmesine buharlaşma, gaz bir maddenin dışarıya ısı vererek sıvı hale geçmesine yoğuşma, sıvı bir maddenin de dışarıya ısı vererek katı hale geçmesine donma diyoruz. Şu yönde ilerlediğimizde, katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza şeklinde ilerlediğimizde madde bu olayları ısı alarak gerçekleşir, gerçekleştirir. Gazdan sıvıya ya da sıvıdan katıya bir geçiş söz konusu olduğunda da maddenin bunu yapabilmesi için dışarıya ısı vermesi gerekir. Evet, ünitemizin ikinci bölümüne geldik arkadaşlar. Bu bölümümüzün adı da yoğunluk. Bir maddenin birim hacminin kütlesine yoğunluk denir. Yoğunluğu D harfiyle gösteriyoruz. Bir maddenin yoğunluğu kütlesi hacmine bölünerek bulunur. Yani bir maddenin yoğunluğunu bulmak istiyorsak kütlesini hacmine böleceğiz. Bunları böyle her zaman uzun uzun yazmak yerine harflerle, sembollerle de gösterebiliriz. Küçük d harfi yoğunluğu, M kütleyi, V de hacmi sembolize eder. Bu durumda yoğunluğumuzun eşitliği formülü de D eşittir M bölü V olacaktır. Birimlerden bahsedecek olursak, kütle için kilogram birimini, hacim için de metreküp birimini kullanırsak kütle bölü hacim, yani birimi kilogram bölü metreküp olacaktır yoğunluğun. Ama biz daha çok gram bölü santimetre küp birimini kullanırız. Yani kütle birimi olarak gram, e, hacim birimi olarak santimetre küp alırsak yoğunluğun birimi gram bölü santimetre küp olarak karşımıza çıkar.
Şimdi bazı sorularda bize cismin kütlesini verir, hacmini verir ve yoğunluğunu ister. Kütle bölü hacim eşittir yoğunluk denkliğinden hemencecik bulabiliriz. Ama bazen de işte hacmi ve yoğunluğu verir, kütleyi bulmamızı ister. Ya da kütleyi ve yoğunluğu verir, hacmi bulmamızı ister. O zaman ne tür bir eşitlik kullanacağız? Ortaokullarda biraz daha bu işi pratik olarak yapsınlar diye sihirli bir üçgenimiz var. Nasıl bulacağız? Nasıl kullanacağız bu üçgeni? Neyi bulmak istiyorsanız, size soruda ne sorulduysa onun üstünü kapatacaksınız. Mesela sihirli üçgende ben yoğunluğu bulmak istiyorum. Yoğunluğu hesaplayacağım. Kimi arıyorum? Yoğunluğu. Bakın D'de. Yoğunluğun üstünü kapatıyorum. Yoğunluk neye eşitmiş? Kütle bölü hacim. Diyelim ki bana hacim soruldu. O halde o zaman da hacmin üstünü kapatacağım. Hacmi bulmak için de kütleyi yoğunluğa böleceğim. Kütle sorulduysa o zaman da kütlenin üzerini kapatıyorum. Kütle eşittir yoğunluk çarpı hacim diyorum. İşte bu sihirli üçgeni kullanarak istediğiniz şeyi bulabilirsiniz. Şimdi birkaç tane de örnek yapalım gelin bunlarla ilgili. Hemen burada bir örnek sorumuz var. Kütlesi altı yüz gram, hacmi iki yüz santimetre küp olan bir cismin yoğunluğunu hesaplayınız. Çocuklar, soruları doğru ve e, hızlı bir şekilde, kendimizden emin bir şekilde çözebilmemiz için ilk aşama soruyu iyi anlamak. Yani bize neler verilmiş ve bizden ne isteniyor? Verilenlere bakıyorum. Kütlesi verilmiş cismin. Buraya yazdım altı yüz gram. Hacmi de verilmiş iki yüz santimetre küp. Bizden ne istiyor? Yoğunluk. Hemen sihirli üçgenime bakıyorum. Yoğunluğu arıyordum. Yoğunluğun üstünü kapattım. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. O halde formülümü buraya yazdım. Kütle altı yüz gramdı. Hacim iki yüz santimetre küptü. altı yüz bölü iki yüzden üç gram bölü santimetre küp olarak yoğunluğu hesaplayabildim. İkinci bir örneğimiz de şöyle. Yoğunluğu iki gram bölü santimetre küp, hacmi yüz yirmi beş santimetre küp olan bir cismin kütlesini hesaplayınız. Şimdi bize sorulan bakın kütle. Hemen döndüm sihirli üçgenime. Neyi arıyorum? Kütleyi. O halde kütlenin üzerini kapattım. Kütleyi bulmak için yoğunlukla hacmi çarpacağım. M eşittir D çarpı V. Yoğunluk ve hacmi çarpacağım. Peki yoğunluğu neymiş bu sıvının ya da bu cismin? ikiymiş. Hacmi de yüz yirmi beş metreküp, santimetre küpmüş. iki çarpı yüz yirmi beşten kütlesini iki yüz elli gram olarak kolaylıkla bulabilirim.
Yoğunluk saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Çocuklar, ayırt edici özellik demek bir maddeyi bir diğerinden ayırmaya yarayan, ayırma işini yapmamıza yarayan özellikler. Şimdi ayırt edici özellikler saf maddeler için farklı farklı değerlerde olur. Mesela buradaki örneklerimize bakalım. Suyun yoğunluğu birmiş, bakırın yoğunluğu sekiz virgül dokuz, zeytinyağının sıfır virgül dokuz, altının on dokuz virgül üç, alüminyum iki virgül yedi. Farklı saf maddelerin farklı yoğunluklarda olduğunu görüyoruz. Ama sorularda şuna dikkat etmemiz lazım. Yoğunluk evet bir ayırt edici özelliktir ve o yüzden yoğunlukları eşit olan maddeleri bulduğumuzda bunlar aynı tür olabilir deriz. Kesinlik ifade etmeyiz. Çünkü kesinlik ifade edebilmemiz için diğer ayırt edici özelliklerini ya da tam olarak e, bu karşılaştırmanın yapıldığı ortam şartlarını tüm ayrıntılarıyla bilmemiz gerekir. Çünkü mesela ortamdaki sıcaklığın değişmesi bile maddenin yoğunluğunu değiştirebilir. Eşit hacimli maddelerden kütlesi büyük olanın yoğunluğu büyüktür. Eşit kütleli maddelerden de hacmi büyük olanın yoğunluğu küçük olur diyebiliriz. Kütleyi eşit kollu terazi ile ölçüyoruz arkadaşlar. Düzgün geometrik bir şekilse elimizdeki cisim, düzgün geometrik bir şekli varsa matematiksel formüller kullanarak bunların hacimlerini hesaplayabiliyoruz. Eğer cismin şekli düzgün bir geometrik şekil değilse o zaman da bu cismin hacmini dereceli silindir yardımıyla hesaplayabiliriz. Nasıl yapacağız bu işi? Dereceli silindir dediğimiz üzerinde hacim ölçüleri bulunan bir özel kap. İçinde istediğimiz seviyeye kadar su doldurduk. Mesela benim elimdeki dereceli silindirde altmış santimetre küp şu anda su var. Ve bir de elimizde hacmini araştırdığımız, bulmak istediğimiz bir taş parçası var. Önce sadece su varken dereceli silindirde ölçtüğüm değeri not alıyorum. Sonra içine taş parçasını atıyorum. Taşı attığımda taş da bir maddedir, su da bir maddedir. O zaman ikisinin de bir hacmi var, bir e, uzayda yer kaplayacaklar. Taşı içine attığımda su seviyesinde bir miktar ne olmasını beklersiniz? Elbette yükselme olmasını. Bakın burada mesela doksan santimetre küpe ulaşmış su seviyesi. İlk başta altmıştı. İçine taşı attım, doksan santimetre küpe geldi. Aradaki fark işte bize taşın hacmini verecek. Yani taşın hacmini bulmak için dereceli silindirde doksandan bu örnek için altmışı çıkarmamız yeterli olacaktır.
Bize bazen birbirine karışmayan farklı yoğunluklu sıvılar bir arada verilirler sorularda ve bizden yoğunluklarını sıralamamız istenebilir. Burada şu bilgiye ihtiyacımız var. Eğer birbirine karışmayan sıvılar aynı kap içine konulmuşsa yoğunluğu büyük olan sıvı her zaman daha aşağıda kalır. Yoğunluğu küçük olan üste çıkar. Bakın bizim örneğimizde iki sıvıyı aynı kap içine koyduk. Su ve zeytinyağı. Su ve zeytinyağı birbirine karışmayan sıvılar ve zeytinyağı yoğunluğu küçük olduğu için her zaman yukarıda durur. Hatta bir atasözümüz bile var, deyimimiz var yani bununla ilgili değil mi? Zeytinyağı gibi üste çıkma derler. Suyun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan büyük olduğu için su altta, zeytinyağı üstte. Bakın şimdi bununla ilgili birlikte bir e, soru yapalım. Birbirine karışmayan sıvıların aynı kap içerisindeki görünümü verilmiştir. Buna göre diyor ve soruları cevaplayacağız. Şimdi bu sıvıları inceliyorum. Kimmiş bu sıvılar? Gliserin, su, yağ, alkol. Birbirine karışmayan sıvılar. Şu sıralama benim için çok önemli. Yani neden gliserin en altta? Gliserin bu sıvıların e, sıralamasında en altta. Çünkü gliserin bu sıvılar içinde yoğunluğu en büyük olan sıvı. En yoğun sıvı. Alkolün en üstte durması bana ne anlatıyor? Demek ki bu en az yoğun, yoğunluğu en küçük sıvı. Yani biz burada yoğunluklarını bir sıralama yapacak olsak şunu diyebiliriz. Gliserinin yoğunluğu büyüktür suyun yoğunluğundan, o da büyüktür yağdan, o da büyüktür alkolden. İşte bizim sıralamamız böyle olacak. Alkolün yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyüktür. Alkol yukarıda, su aşağıda. Alkolün yoğunluğu daha büyük olsaydı alkol aşağı giderdi. O halde bu yanlış. Yağ miktarı artarsa sıralama değişebilir. Bu miktara bağlı bir durum değil çocuklar. Zaten biz neye göre bu, bu şekilde durduklarını söylüyoruz? Yoğunluklarına göre ve yoğunluk ayırt edici bir özellik. Miktarın değişmesi yoğunluğu değiştirmez. O yüzden yağ miktarı artarsa sıralama değişebilir ifadesi yanlıştır. Kap ters çevrildiğinde en altta alkol kalacaktır. Tabii bu kabı bu haliyle ters çeviremem. Tahmin edersiniz ki bu kapalı bir kap olsun. Kabı ters çevirdiğimde yine aynen bu sıralamayı göreceğim. Nasıl çevirirsem çevireyim en altta yoğunluğu en büyük olan gliserin, en üstte de alkol bulunacak. Kap ters çevrildiğinde en altta alkol kalacaktır ifadesi de yanlış. Yoğunluğu en büyük olan sıvı gliserindir. En altta olduğuna göre evet bu doğru. Yoğunluğu en büyük olan gliserin.
Aynı hacimdeki suyun kütlesi alkolün kütlesinden daha fazladır. Bakın şimdi suyun yoğunluğu nerede su? Şurada. Suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan büyük. Bu demek ki aynı hacim için ikisine de bakacak olursam suyun içinde daha yoğun bir şekilde tanecik bulunuyor. Aynı hacimdeki suyun kütlesi alkolün kütlesinden daha fazladır ifadesi o halde doğru olacaktır. Evet, son olarak da suyun özel durumundan bahsedelim. Yoğunlukla ilgili özel bir durumu var suyun. Bir sıvı madde normalde donarken tanecikleri birbirine yaklaşır katılaştığında ve hacmi azalır, büzülür. Ve buna bağlı olarak da yoğunluğu artar. Doğadaki birçok madde de böyle davranır. Ama su bu anlamda farklı ve ilginç bir maddedir. Yapısındaki taneciklerin kimyasal bağları ile ilgili bir özelliği, su donarken hacmi artan farklı bir sıvıdır. Bakın tüm maddelerde donarken hacim azalıyor ama suda belli bir sıcaklığa kadar hacim artıyor. Buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçüktür. Bir bardağın içine su koyup içine de buz küpleri attığınızda görmüşsünüzdür. Hep buz yukarıda durur. Ya da belgesellerde e, bu büyük buz parçalarını okyanuslarda, denizlerde görmüşsünüzdür. Hep suyun yüzeyindedir. Suyun dibine inmez. Nedenmiş bu? Çünkü buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha küçükmüş. Peki niye bundan bahsediyoruz ki? Yani bu bu kadar önemli bir şey mi? Evet, bu çok önemli bir şey. Çünkü dünyada su yaşamının, sudaki canlıların e, sağlıklı bir şekilde yaşamlarına devam edebiliyor olmalarını işte biz suyun bu özelliğine borçluyuz çocuklar. Çünkü buzun yoğunluğunun suyun yoğunluğundan küçük olması su yaşamındaki canlılar için hayati bir öneme sahip. Suyun bu özelliği kışın soğuk havalarda göl, deniz gibi yerüstü sularının donan kısımlarının buz olarak yüzeye çıkmasını ve suyun altındaki canlıların da yaşamlarını sürdürmesini sağlıyor. Hatta bu yüzeyde oluşan buz tabakası bir çeşit ısı yalıtımı gibi de çalışarak altta, alt tarafta kalan suyun aşırı soğumasını da engelliyor.